I'll show you. I'll show you.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Büksel'le. Kendi serverımı tanıtıyorum ve yanımda Mustafa var. Mustafa hoş geldin. <laughs> Tamam, ben server'a giriş yapıyorum şimdi gençler yavaştan.
Hoş bulduk.
Server'ın dışı böyle. Sen de server'ın dışını göster istersen kanka.
Server'ın böyle arkadaşlar.
Şimdi aya geçti, sen sansürlemeyi biliyorsan sansürlersin zaten kendi şifreni. Ben login
Keseceğim ben burayı arkadaşlar.
Tamam, ben sansürlemeyi bildiğim için sansürleteceğim. Şimdi gençler server'a girdiğinizde, ilk girdiğinizde server'da burada doğuyorsunuz. Burada hani her şey, işte server'da her şeyin başladığı yer burası. Burada doğduktan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle kiti almamız lazım ama biz onları sonradan göstereceğiz. Çünkü elimizde bunlar var. Şimdi öncelikle gençler kutulardan başlayalım. Server'da kutu özellikleri var. Şimdi elimde bir tane iki adet normal kutu anahtarı var. Şurada da iki tane normal kutu var görüyorsunuz ki. Şimdi ben bu normal kutuya bu elimdekiyle koyma tuşuna basacağım. Ve böyle bir şey açılacak gençler. Kutu açılımı videosu gibi bir şey olacak böyle. Tamamdır. Böyle. Ne çıktı? Ben VIP kutu anahtarı çıktı mesela, bakın.
Bana da hemen chestplate çıktı.
Şimdi ona da chestplate çıktı şimdi gençler. Sen de anlatmaya devam edebilirsin kanka. Hani ne olduğunu işte gösterebilirsin elinde. Ondan sonra zaten VIP kutu anahtarı çıktı bana.
Şimdi
Bir tane daha kutu açayım. Sen de bir tane daha kutu aç.
ben zaten şu an eşyalar gittiği için ben de.
Ha tamam. Sen o zaman o seti sende kalsın, ben şimdi sana setle ilgili şey yapacağım. Ben bir tane daha açtım.
Tamam.
VIP kutu da açacağım şimdi. Şu 64 diye elmas bloğu merak ediyorsanız onu da göstereyim. Mesela şimdi de pantolon çıktı. Şimdi ben şimdi elimde VIP kutu anahtarı var 3 adet. Şimdi bu VIP kutu anahtarı nedir? Şimdi VIP kutu anahtarı şu VIP sandığına böyle yine sağ tıklıyorsunuz. Ama ben vurma tuşuna bastım. Çünkü içindekileri görmek için vurma tuşuna basarak içindekileri görebiliyorsunuz. Mesela bunun içinde elmas set var kırılmazlıklı. Elmas kılıç var kırılmazlık ve keskinlikle. Bir tane altın elma var. VIP kutu anahtarı, normal kutu anahtarı, bir de demir VIP kutu anahtarı var. Demir VIP'de bunlar böyle içinde çok güzel şeyler var bunların da. Böyle hepsinin sıra sıra artıyor gençler.
Şimdi
Fiyatlarını söyleyeyim size bunların öncelikle. VIP kutu, VIP gençler kutu değil. VIP satamıyorsunuz direkt tagla birlikte.
şurada görüyorsunuz zaten tabela var.
Ha, VIP bilgisi var bunda. Buna tıklayarak gidebiliyorsunuz zaten. 5 TL arkadaşlar VIP, normal VIP. Demir VIP 10 TL. Tabi ödeme yolları mobil sadece. Şimdilik ama yakında imlada gelebilir. Elmas VIP kutusu, yani Elmas VIP 15 TL, RecKVip de 20 TL arkadaşlar. Fiyatları fazla değil. Zaten hani server istediğiniz kapasite gelirse belki bir indirim yaparız.
Öyle şeyler.
Burada Alper'in Skype ismini görüyorsunuz zaten.
Aynen, zaten benim Skype'ımı biliyorsunuzdur. Açıklama kısmında da zaten benim Skype'larım var videolarımın altında. Zaten birazdan Skype adresimi serverda da görebileceksiniz. Şimdi ondan sonra <clears throat> sen şimdi kanka bir set giy. Setini al. Şimdi sana şey göstereceğim. Şimdi gençler ben bir kutu açayım mesela.
Tamam.
Bu kutudan da böyle şansıma random bir şeyler çıkıyor. Şimdi siz aklınızda tek bir soru var. Akıllarda tek bir soru. Bu anahtarı nasıl alacağız? Oha, çok nadir çıkan bir şey çıktı. Mesela kılıçla Apple ya da şey kask çok nadir çıkıyor. Mesela bana kılıç çıktı gençler videoda. Mesela ben de bu kılıçtan bir tane daha vardı. İki tane oldu. Bunu da koyalım. Şimdi merak ettiğiniz şey bu elmas blokları nereden alıyoruz? Bu elmas blokları arkadaşlar almak için
Warp event.
Warp Event yapacağız arkadaşlar. Şimdi Warp Event'e gidelim. Warp.
Burada bir dakika toggle'dan fall çekelim de.
Evet. Evet arkadaşlar biz event yapacağız. 20 kişi oldu server ya da işte değişecek. Kaç kişi olduğuna bağlı. Ondan sonra buraya geliyorsunuz gençler.
Yağdırayım mı?
Şimdi yağdır mesela.
Bir dakika yağdırıyorum. Şu an yağdırıyorum. Gelmesi lazım şu an yerlere.
Şimdi gelecek. Biraz bekleyelim.
5 tane yağdırdığım için çok az gelecek.
Hadi yağdır bakalım.
Çok yağdırdım da gelmedi.
Evet.
Bir tane geldi.
Şöyle hani kaç adet yağdırdığımıza bağlı. Mesela buradan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Tabii biz daha çok yağdıracağız.
Mesela
Sadece videoda göstermek için amacını video şey server kasmasın diye. Ondan sonra şimdi biz warp spam'a geri dönelim. Tabii siz warp spam yazamayacaksınız yetkiniz olmadığından dolayı. Ondan sonra
git.
şimdi biz bunu nasıl alacağız? Şurada iki tane köylüler var. Şimdi 64 tane buna yaptınız mı? Burada iki tane köylü var. Adı Mustafa bunun. Bunun da adı Alperen.
Öbürünki de Alperen.
Evet. Şuna bir videodayız yazayım. Sonra buna tıkladığımızda gençler bunu buraya koyuyoruz ve bundan bir adet normal VIP alabiliyoruz. Bundan sonra da bunu hani buna sağ tıklayıp yine açabiliyoruz gördüğünüz gibi. Açayım, açmayayım ya şimdi, açmayayım zaten, açtık zaten en başta. Sonra şimdi aldığımızı göstereyim, o açıyor zaten.
Ben açıyorum zaten.
Onun videosunu da gençler aşağıda aşağı kısımda bulabilirsiniz. Açıklama kısmında.
Demir pantolon çıktı.
Evet. Sonra buna gelince buradan set alıyoruz. Ondan sonra gençler da arenaya gidiyoruz. VIP'leri en son anlatacağım. Şimdi buraya geldiğimizde arenamız böyle bir şey arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Şimdi hack meselesi anlatalım. Hack koruması yakında gelecek ama hack dediğiniz işleri biz zaten vanish yapıyoruz kendimize. Şöyle vanish şekilde setimizi çıkarıyoruz tabi. Öyle izliyoruz.
Seti çıkar. <laughs> Seti çıkar.
Böyle sizi izliyoruz arkadaşlar. Kime kim değil. Öyle. Şimdi ondan sonra burada zaten kendi yaptığımız şu ortayı kendimiz yaptık. Yani ben yaptım. Aha Apple. <laughs> Neyse. Şimdi böyle bir map'imiz var arkadaşlar. Görebiliyorsunuz siz de.
Tabii map'imizde falan bir sürü eksiğimiz var ama yine de şey.
Evet.
Server daha bugün açıldı gençler. Bu arada onu da söyleyeyim, attığım gün açıldı. Yanında görüyorsunuz server sabah 15-16 kişi olmuştu. Yanında zaten bir top 10 listemiz var. Top 10 birincisinde arkadaşlar 32 adet VIP kutu anahtarı vereceğiz. 32 adet. O kutularda zaten kutu açarak belki demir VIP, başka bir VIP'nin anahtarını da çıkartabilirsiniz ya da set.
Evet. Bu arada arkadaşlar şimdiden söyleyeyim.
Bakalım arkadaşlar.
YouTuber tagını almak için hatta sen söyle.
Yani YouTube tagını almak için gençler. Şimdi mesela sizin kaç aboneniz var? Şimdi diyelim Mustafa'sın 30 abonesi var. Değil mi Mustafa? 30 abonen mi var?
Tamam.
Hayır, sen 30 abone yok, şaka yaptım. Her neyse. <laughs>
<laughs>
Ondan sonra şimdi Mustafa'nın 30 abonesi var. Mesela Mustafa'nın kanalı 30 aboneye göre 60 izleniyor ya da 70 izleniyor. Bayağı da like geliyor. Biz izlenmeni ve like'ına bağlı bir sana YouTuber tagı vereceğiz arkadaşlar. Tabi herkese vermeyeceğiz. Belli kişilere vereceğiz. O kadar fazla kişiye verirsek.
Hemen tagı da göstereyim.
Yani YouTuber tagını da gösterelim Mustafa. Al tagını.
Ben gösterdim.
Evet. Böyle. Aynen. Evet, YouTuber'lar ne yapıyoruz arkadaşlar? YouTuber'ların özelliği sadece tag, bir de ismi, mesela kanalın adı ne olsun? Ahmet 36 olsun. Mesela adamın kanalında Ahmet 36. <laughs> İşte onun kanal rengi, mesela benim kanal rengim mor ya. İsmini onun mor yapıp kanal ismi neyse oyundaki nickinde Ahmet VIP'lere geçelim kanka. Warps VIP. Warp bilgi mi? Warp bilgi oluyor. Evet, Warp bilgi arkadaşlar, VIP bilgi aslında. Şimdi.
Ben gösterdim zaten buraları.
Tamam, şimdi. Burada VIP 5 TL ödeme yolları mobil yazıyor. Burada zaten şu an sadece mevcut olan VIP, şu an 5 TL'lik olan VIP. Yakında diğerleri zaten mevcut olacak. Bu videoyu hani videoyu izledikten sonra belki mevcut olabilir, bilemiyoruz. Burada benim iletişim adreslerim var. Alperen Sönmez Skype yazıyor. Bakın Alperen Sönmez alperen.sönmez.7509 arkadaşlar Skype adresim.
Ben kendiminkini yazmadım.
Şuraya da Mustafa'nınkini yazacaktık. Mustafa kendininkini yazmamış tabi. Şuraya yazacak. Videodan sonra yazarsın.
Yazarım.
Yani iletişim falan filan. Şimdi VIP'lerimiz 5 TL arkadaşlar. VIP'nin bir sürü özellikleri var. Şu VIP'de 32 tane VIP kutu şeysi var. Bir de tagı var arkadaşlar. Normal VIP 5 TL olan da.
Anahtarı.
Demir VIP'de arkadaşlar Repair var.
Geri döneyim ben.
Ondan sonra ona da 32 tane demir VIP kutusu vereceğiz. Ondan sonra Elmas VIP'de Fit Repair. Ondan sonra 32 tane demir kutu. Reck'te ise çok büyük sürpriz bir şeylerimiz var. Tabi hepsinde olan özellikler, bir de artı olarak güzel bir özelliğimiz var arkadaşlar. O da 20 TL bir aylık gençler. Onu da sakın şey yapmayın yani. Mobil ödeme seçeneğimiz ininal yok. Şimdi spawn'a geri dönelim. Şimdi adamları öldürdüğümüzde içinden ne çıkıyor onu görelim.
Ben hemen sitemi alayım. Şöyle geçelim.
Bir dakika, Warp PvP 2.
Hatta ben göstereyim, şurada bir tane adam var burada.
Dur, onu öldürme, onları öldürme, onları saldırma.
Tamam, bunları saldırmayacağım.
Game of 0'dan Game of 0'a geç.
Game 0'a geçtim. Tamam, vur bana.
Şimdi adamı öldüreceğim gençler.
Ve mesela gördüğünüz gibi içinden Gapple çıktı. O Gapple'da da arkadaşlar 1 dakika 40 saniyelik emiş ve yenilenme alabiliyoruz arkadaşlar. Evet, o şekilde arkadaşlar yapabiliyorsunuz.
Kanka.
Şimdi ondan sonra warp.
Sen de Game Mode 0'a geçti, ben de indim.
Tamam, ben de bir GM0 geçeyim.
Ya bir çıkar mısın arkadaşım?
Ha.
Gördüğünüz gibi zaten az önce düştü. Gördüğünüz gibi emiş bir de yenilenme veriyor. 1.40 şeylik.
Aynen. Şimdi böyle zaten gösterdik hepsini.
İşte.
Anlatmadığımız bir şey kaldı mı kanka?
Anlatmadığımız bir şey kalmadı. Adamlar zaten şu an yani rehber mi desem bilmiyorum. Yani alımları tam bilmiyorum ben de.
Ha, şu an alımlar ben söyleyeyim çünkü alımlardan onun fazla bilgisi yok. Cahil kaldı biraz Fransız.
<laughs>
Şimdi gençler şu anlık alımımız yok ama server istediğimiz kapasiteye gelirse bir rehber de alım olacak. Yetkimiz yok ama daha güzel bir tagımız var mesela. Tabi bunun sahibi belli. Lütfen konuşmak istemiyorum. <laughs> Manu ADD Potenza TR bir dakika, Potenza TR.
T yaz tamam.
Bir dakika lan dur. Manu.
Yapamadı.
Evet, yapamadım lütfen. Evet, buradan sadece bir kişiye mesaj vermek istedim.
Kim acaba?
Tamam. Okey. Ondan sonra kendi benim kurucu takıma geri geçebilir. <laughs> Mesajımızı verdiğimize göre. Tamam. Ondan sonra gençler. O kadar. Anlatacağımız fazla bir şey kalmadı işte. Kutu açmayı gösterdik. Ender chestlerimize koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Ender chestleriniz asla gitmiyor. Hack sıkıntılarınız falan olursa arkadaşlar Skype'ım zaten var. Hack olanları ya oyundan yazabilirsiniz, ben onları beğenişte izliyorum, ya da Skype'tan özelden SS'leriniz falan varsa ya da videolarınız varsa bana bildirebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaş çağırmayı, server tanıtımı yapmayı unutmayın. O zaman bitirelim. Bitirelim mi?
Evet. Bitirelim.
Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Benim Mustafa'nın kanalına abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz ilk videoysa tabii abone olun. Çünkü çok güzel bir kanal bu tabii ki de. Aa, mükemmelim. Ego kastım, tamam. <laughs> Ego'yu da kastıktan sonra. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha çok böyle video istiyorsanız aşağı taraftan like atmayı, izlediğiniz ilk videoysa abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, daha fazla